Dur ya. Terminatör ya. Kardeşim ne yapacağız ya, yeter. Yoruldum yani. Abici. Sen bu hayvan arkadaşını kurtarmak istiyor musun? İstemiyorum. İstiyorum. O zaman gidiyor işte. Düş peşime. Zaten burayı bulmam çok zor oldu. Abicim 20 tane ev gezdim ya ben. Burayı bulmak için. Tövbe yarabbim. 20 tane ev gezdim. Hadi ben koşuyorum abicim, gel. Hadi. Gel gel. Hadi abicim ya, hadi. Seni bekleyeceğim. Aha. Orada olabilir. O abicim. Evet lan. O nasıl bir hayvan? Alman kurdu pitbull gibi. Kardeşim gel gel gel. Takip et, takip et, takip et. Kardeşim ne yapacağız biliyor musun? O hayvanın yanına direkt gidemeyiz. Neden abicim ya, neden? Ben gidebilirim. Ya manyak mısın oğlum, manyak mısın? O hayvan manyağın teki. Bir ısırığı 8 ton basıyor. 8 ton basıyor derken. Abicim o kadar güçlü bir hayvan yok. Sana şaka. Bir ısırık kaburga kırıyor. Kemik kıran. Lakabı var lan oğlum. Kemik kıran lakabı var. Abicim ben korkuyorum. Korktum şimdi ha. Terminatör. Gece olmasını bekleyeceğiz. Ah, neyse o zaman abi. Ben de video girişini yapayım. Evet arkadaşlar, Pitbull Terminatör'da arkadaşlar Pitbull Terminatör abisinin arkadaşı Zebani'yi kurtarmaya çalışıyor. Arkadaşlar Pitbull Terminatör abisinin arkadaşı Zebani'yi kurtaracaktı ama o yanındaki yara Alman kurdu mudur, yara Pitbull mudur? Arkadaşlar o hayvanın ısırığı kemik kırıyormuş. Abimizden öğrendik. Arkadaşlar kemik kıran lakabı varmış. Arkadaşlar Pitbull Terminatör bu hayvandan biraz korktu ama neydi dedi. Arkadaşlar sizce Terminatör Zebani'yi kurtarabilecek mi? Yoksa kaburgaları kırık bir şekilde burada ölecek mi? Hadi izleyip görelim. Abicim gel o zaman gel. Akşam oluyor.
Akşam olunca kardeşim uyutunca biz de zebaniyi alıp kaçacağız. Tamamdır. Tamamdır abicim. Şu arkadan dolanabiliriz. Gel gel. Geliyorum abicim, geliyorum, bekle. Abicim daha hayvan uyumuyor. Biz yatalım en iyisi. Abicim. Ya abicim. Çok uyumuşuz herhalde ya. Böyle akşam gibi değil. Öyle yiyeceğim abicim. Lan. Akşam olmuş. Akşam olmuş. Koş koş abicim, koş koş. Şuradan koşalım koşalım koşalım. Abicim. Abicim. Çok sessiz ol. Arkadaşlar. Şöyle diyebilirim. Zebani, zebani, zebani kalk. Kalktım lan. Kalktım. Siz kimsiniz oğlum? Benim bölgemde ne işiniz var lan? Oo, bu ne lan? Kaburgam. Aa, kaburgam kaburgam. Abicim. Abicim dayan. Aa, bu ne lan? Aa! Ne oldu lan? Ha? Aa! Aa! Kaburgalarım çok kötü. Abiciğim. Kardeşim. Geldim lan. Geldim. Zebani. Seni kurtarmaya geldim kardeşim. Arkadaşım. Oğlum bu hayvan niye devrilmiyor? O zaman neden? Kaburga kıranım lan. Kemik kıran. Pitbull. Sen bayağı dayanıklısın ha. Evet lan. Evet. Bayağı dayanıklıyım. Ah! Ah! Sövünüyor ısırıkları. Ah! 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 Kalk Pitbull. Kalk. Altında güçlüler. Ben senin ömründe görebileceğin en güçlü hayvanı. Anlıyor musun?
Benim bölgeme girmeye nasıl cüret edersiniz lan? Zebani. Bana bir şey söyle. Bak bıçaklarımı da almadım. Alın lan şu bıçakları. Ah! Batır batır. Ah! Hem bıçakları saldıracağım hem de kemik kıracağım. Aa, hayır. Hayır hayır hayır. Benim amacım ne biliyor musun? Ben böbrek alacağım. Senin tüm kemiklerini kırıp senin böbreğini alacağım bu bıçaklarla. Ben psikopatım oğlum. Psikopat. Ah! Ah! Benim lakabım kemik kıran oğlum. Kemik kıran. Ah! Abim sarı cenazeden öğrendim. Babamdan öğrenmiştim. Ben neyim biliyor musun? Benim adım ne olduğunu biliyor musun lan? Ne lan senin adın ne? Benim adım Sarı Cenaze Junior. Hani o öldürdüğün hayvanın küçük kardeşi, en küçük. Senin kaburgalarını kırıp böbreğini alıp böbreğini pişirip yiyeceğim lan. İğrençleşme lan. İğrençleşme. Devirebilirim. Oha, devirdi. Helal olsun. Öldün lan. İkiniz de öldünüz. Ya öyle mi dersin? Oh! Terminatör. Kırmızı göz modu aktif. Oha, ne oluyor lan? Terminatör kırmızı göz modunu aktif ediyor. Ne olacak lan? Ne olacak? Ah! Abicim biraz zebani çıkartalım. Şuraya sıkışmış. Hadi. Ay, ben Kuba. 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 Leo. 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 Terminator. Termin ter ter tel terma termi Terminator. Abicim, bu hayvan korkudan kekem olmuş. Konuşamıyor abicim. Konuşamıyor mu? Zebani. Zebani dostum. Hatırlıyor musun beni? Hatırlıyorum. Bu hayvan beni kötü bir şeyler yaptı. Beni buraya sıkıştırdı. Ne? Seni buraya mı sıkıştırdı? Lan seni öldürmedim mi lan ben şimdi? Öldüreceğim lan. Hayır dur yapma. Yapma. Ah! Lan. Kaburga ısırıklarımı at ya. Lan. Lan. Ne yapıyorsun lan sen daha? Nasıl ayakta kalırsın ha sen? Nasıl? Benim gibi güçlü bir hayvana karşı nasıl dur? Hadi. Ailem kalkın. İşte Terminator abi. Konuşabiliyorum. Bu hayvan varken konuşamıyorum. Bu hayvan işi bitti mi anca konuşurum. Ne? Sen konuşabiliyor musun? Tabii ki de evet. Öldü. Oh, bir daha beni bulamaz. Beni kekem bıraktı. Benimle işi yok. Leo, Leo, Leo. Ha, nasıl benimle konuşuyorsun lan? Kim değil misin sen? Yok, değilim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Abim sen niye babamı kovdun? Ya Terminator, bu hayvanı görmüyor musun? Lakabını bildiğim için. Babam da yaşlı. Kimi kıran ha? Doğru. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Ben gidiyorum. Videonun sonuna gelelim bence Terminator abi. Bence de. Aferin lan küçük.
Evet arkadaşlar, Pitbull Terminatör da arkadaşlar, Pitbull Terminatör efsane köpek, yarı dober, yarı Alman kurdu, yarı pitbull hayvanla dövüştü. Köpek bıçaklar aldı. Kaburga kırıyordu zaten. Arkadaşlar, Pitbull Terminatör dayak yemiyor. Arkadaşlar, Pitbull Terminatör şu an evine doğru gidiyor. Evet. Şu anda Pitbull Terminatör dövebilecek hayvan yok. <laughs> Niye yok acaba? Terminator kaburga kıranı bile dövdü ya. Kemik kıran arkadaşlar. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşçakalın. Mutlu kalın.